Bu mövzunu daha geniş müzakirə etmək üçün artıq bağlantımız hazırdır. Türkiyəli futbol mütəxəssisi və futbol yazarı, necə deyirlər, Halil Kılıç bizimlə bağlantıdadır. Günaydın Halil Bey.
Kenan Bey, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler Ali Bey. Ali Bey, bu akşamki maçla ilgili ne diyebilirsiniz, ne söyleyebilirsiniz? Yani birkaç gün önce Galatasaray 2-0 mağlup etti Trabzonspor'u. Şu an kadroda hiçbir sıkıntısı olmayan bir Galatasaray var. Ve bu hafta sonu, yani ikinci kupasını da kazanabilir Galatasaray. Yani bir hafta sonuna kadar iki kupa garanti edebilir. Bu akşamki maçtan beklentileriniz ne?
Teşekkür ederim. Türkiye Kupası finalinin 63. randevusu. Galatasaray ve Trabzonspor namağlup bir şekilde finale geldi. Daha önceki verilerden de bahsetmek isterim. Galatasaray bu kupada 23 kez final oynayıp 18 kez kazandı. Trabzonspor 16 kez final oynayıp 9 kez kazandı. Galatasaray en çok kazanan, kupayı kazanan takım. İkinci sırada 11 kezle Beşiktaş var. Üçüncü sırada da Trabzonspor 9 kez kazandı.
9.
Fenerbahçe 7 kez kazandı. Anadolu takımlarından Kocaelispor, Ankaragücü, Gençler Birliği gibi takımlarda ikişer kez kupayı müzesine götürdü. 16 farklı takım kazanmıştı daha önce bu kupayı. Trabzonspor için çok büyük önem arz ediyor. Çünkü Trabzonspor eğer bugün şampiyon olursa UEFA Kupası'na direkt katılacak. Sezonu iyi geçirmeyen bir kulübün elinde kalan en büyük başarı olacak. 4 sene önce kazanmışlardı, 4 sezon önce. Galatasaray'da 5 sezondur kupaya hasret. Okan Buruk daha önce Akhisarspor'un başındayken Galatasaray'ı yenerek bu kupaya uzanmıştı. Okan Hoca Galatasaray'ın başındayken ilk defa bu kupayı almak istiyor. Fatih Tekke açısından ise Fatih Hoca sezona kupayla başlamak istiyor Trabzonspor'da. Ve o da daha önce hem antrenör hem de futbolcuyken kupayı kazanan Şenol Güneş'in rekorunu tekrardan elde etmek istiyor. Trabzonspor 4 gün önce yine Galatasaray'la maç yapmıştı. Galatasaray 2-0 kazanmıştı dediğiniz gibi. Ancak ilk yarı Galatasaray iyi oyun oynamadı. İkinci yarı kaliteli ayaklarıyla sonuca gitmeyi bildi. Okan Hoca'nın doğru dokunuşlarıyla. Fatih Tekke basın açıklamasında şunu söylemişti. Oyun olarak bir üstünlük yoktu. Ancak skor olarak Galatasaray daha kaliteli bir kadroya sahip olduğu için sonuca gitti. Bugün final biraz daha farklı olacak. Trabzonspor daha çok asılan taraf olacak. Daha fazla yüklenecek.
Çünkü daha ihtiyacı olan takım Trabzonspor. Gaziantep şehrinde oynanacak bu maç hem Gaziantep'te hem de civar illerde büyük heyecan yaratıyor. Fatih Tekke'nin de ilk kupası olabilir. İyi bir mücadele bekliyor Türk futbolu adına. Ancak Galatasaray da hep kupalara hakim olmuştur. Galatasaray da iki kupayla sonuçlandırmak isteyecek. Pazar günü ligde Kayserispor'la oynayacak Galatasaray'a şampiyon olması için bir puan yetecek.
Yani haftayı iki kupayla bitirmek isteyecek Galatasaray. Yani ve artık sezonu bitirip bu hafta sonu bir sonraki sezonun hazırlıklarını başlamak isteyecekler herhalde.
Kesinlikle söylediğiniz gibi Galatasaray hem bugün kupada az kadrosuyla çıkacak. Bir tek Günay Güveç kaleci, Türkiye Kupası'nın kalecimiz demişti Okan Buruk. Onunla çıkması bekleniliyor. Ülkemiz adına güzel şeyler oluyor. Türkiye Kupası finallerinde basın açıklamasını hem iki takımın teknik direktörü hem de iki takımın kaptanları yapıyor. Fatih Tekke Hoca Muslera'ya Türkçe konuşması için şakalaştılar. Okan Buruk Okan Buruk'a abi dedi. Okan Buruk ona öncelik tanıdı. Gayet güzel bir hava var. Ama Galatasaray dediğiniz gibi hem bugün kupayı alarak hem de pazar günü şampiyonluğunu ilan ederek çift kupayla sezonu tamamlayıp yeni sezon planlamasına geçmek istiyor. Ama Trabzonspor taraftarı da çok ateşli. O kupayı en çok isteyen taraflardan biri. Eğer Fatih Tekke'nin isteği, arzusu takıma yansırsa ve doğru oyun planıyla, oyunla yenebilir. Çünkü gerçekten Trabzonspor'un kadrosu daha dar. Fatih Tekke'nin istek arzusu, şehrin istek arzusu sahaya yansırsa Trabzonspor'da kupayla ayrılabilir.
Bir de bu Fenerbahçe'de Ali Koç'un gitmesi meselesi konuşuluyor. Kısa onu da konuşabilir miyiz? Yani siz ne düşünüyorsunuz? Ali Koç gidecek mi? Onun gitmesi nasıl etkileyebilir Fenerbahçe'yi?
Yani şöyle, Ali Koç güçlü bir karakter, güçlü bir isim. Hemen gitmesi söz konusu olacağını düşünmüyorum. Ancak başarısızlıklar ardından yoğun bir çaba var. Eğer Ali Koç'a muhalefet tarafında, kongre üyeleri tarafından mutabakat sağlanırsa Ali Koç o zaman bırakır. Ama gerçekten Fenerbahçe büyük ekonomik darboğaza da girebilir. Çünkü bu anlamda Ali Koç'un çok büyük desteği vardı. Fenerbahçe bu anlamda eğer Mourinho ile devam edecekse, Ali Koç'la devam edecekse yeni sezona daha dinç girebilir. Ama ortalık yine karışırsa düzelmesi zor gibi görünüyor.
Yani problemler büyüyecek, sorunlar büyüyecek diyorsunuz.
Evet.
Sorun sadece Ali Koç'un gitmesi gitmemesi mevzusu değil de yapısal olarak daha derli toplu, daha iletişime açık bir kulüp yönetim şekli olduğunu düşünüyorum. Yoksa bir isimden dolayı değil. Açıkçası Ali Koç da ekonomik anlamda, kadro anlamında, hoca anlamında Fenerbahçe'ye büyük yatırımlar yaptı. Ve bu yatırımların sonucunu alamadılar. Yoksa yapılması gereken şeyleri yaptığını düşünüyorum.
Yani sezona yine hazırlıklar başladı. Ama ben bir haber okudum Fanatik'te. Orada şey yazıyor. Yani Fenerbahçe yeni sezon hazırlıklarını, transferler için o toplantılar yapmışlar ama Mourinho o toplantılara davet edilmemiş ve toplantı dışında kalmış. Yani onun gidip kalma meselesi hala belirli değil yani. Belli değil.
Ya haber biraz teyide muhtaç. Belki içeriden bile bir haber olabilir, bilmiyorum. Ancak yani Mourinho'nun zaten son biraz cins bir karakter olduğunu biliyoruz. Daha önceki yayında da konuşmuştuk. Son 3 maç sonra belki masaya oturup ona odaklanmış olabilir. Mourinho'nun kafası biraz daha farklı çalışıyor. Bu da mümkün ama Fenerbahçe'nin şu 3 hafta iyi geçmeyeceği kesin. Çünkü Galatasaray'ın 3 maçında kaybetmesini bekleyecek. 3 maçında kazanmasını bekleyecek.
Ya da tamamen bitebilir yani bu hafta sonu bütün bu meseleler, konular.
Bu bir tabii, evet, bütün meseleler bitirip kargaşa veya yeni yapılanma başlayabilir.
Çok teşekkürler Halil Bey, sorularımızı cevaplandırdığınız için.
Rica ederim. İyi yayınlar dilerim.
Bol şans diliyoruz. Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.